otuz yedinci Bölüm. O gece tekrar telefonlara cevap vermeye başlıyorum. Çok fena azdığım için şehre inip bir şeyler yürüttükten sonra oluyor bu. Yolumu bulmak için para çalmak değil benimkisi. Kötü bir şey değil. Sosyal danışman kötü bir şey olmadığını söylüyor. Bunun bir cinsel rahatlama yolu olduğunu söylüyor. Kesinlikle çok doğal. Aradığımı buluyorum, dikkatlice avıma yaklaşıyorum, yakalıyorum ve sahip oluyorum. Sahip olduktan sonra da atıyorum. Bu hırsızlık işine sosyal danışmanım bulaştırdı beni. Tam bir kleptomani örneği olduğumu söyledi. Bu konuda yapılmış çalışmalardan söz etti. Başkalarının penisimi çalmasını önlemek için hırsızlık yaptığımı söyledi. Fenichel bin dokuz yüz kırk beş. Çalmak kontrol edemediğim bir dürtüymüş. Goldman bin dokuz yüz doksan bir. Duygulanım bozukluğu olduğu için çalıyormuşum. McElroy ve diğerleri bin dokuz yüz doksan bir. Ne çaldığımın önemi yoktu. Ayakkabı, izolasyon bandı veya tenis raketi. Tek sorun şu ki artık hırsızlık yapmak bana eskisi gibi heyecan vermiyor. Belki de fertility ile tanıştığım için. Ya da belki de suç üstüne kurulu cinsel hayatımdan sıkıldığım için fertility ile tanıştım. Son zamanlarda eskisi gibi klasik anlamda hırsızlık olayına da girmedim. Mal çalmak yerine şehirde gezinip birilerinin düşürdüğü otomatik kasa fişlerini topluyorum. Fişin verildiği dükkana gidin, alışveriş yapıyormuş gibi gezinerek fişte yazılı mallardan birini bulun. Aradığınızı bulunca mağazanın içinde elinizde malla birlikte biraz gezinin ve sonra elinizde fişle birlikte malı kasaya götürüp parasını alın. Tabii bunu en rahat büyük mağazalarda yapabilirsiniz. Ve ayrıntılı faturalarla. Eski ve kirlenmiş faturaları kullanmayın. Aynı faturayı iki kere kullanmayın. Her seferinde farklı mağazalara gitmeye çalışın. Hırsızlık yapmak yerine bunu yapmak, seks yerine mastürbasyon yapmak gibidir. Ve tabii bütün mağazalar bu numarayı biliyorlar. Başka bir numara ise alışveriş yaparken yanınızda büyük boy bir meşrubat bardağı taşımak ve ufak malları bardağın içine atmaktır. Bir diğeri ise bir kutu ucuz boya alıp kapağını gevşetmek ve kutunun içine değerli bir şeyler atmaktır. Boyanın metal kutusu güvenlik sistemindeki X ışınlarını bloke eder. Bu öğleden sonra yerlerde fiş aramak yerine fertility'yi kendime çekme ve benim olmasını sağlama planımın sonraki adımını düşünerek gezinip duruyorum. Ona sahip olmanın planlarını yapıyorum. Belki de sonra bırakırım onu. Onun korkunç rüyalarından faydalanmam lazım. Birlikte dans edişimiz kullanabileceğim bir imkan olmalı benim için. O öğleden sonranın büyük bir bölümünü fertility ile dans ederek geçirdik. Müzik değiştikçe bana temel çaçayı, çapraz çaça adımını ve kadın partneri kol altından döndürmeyi öğretti. Temel foxtrot dansını gösterdi. Para kazanmak için yaptığı işin berbat bir iş olduğunu söyledi. Tahmin edebileceğimden çok daha kötüymüş. Nedir diye sorduğumda sadece gülümsedi. Şehrin sokaklarında yürürken yerde renkli televizyon fişi buluyorum. Normalde piyangodan ikramiye çıkmış gibi sevinmem lazımken fişi çöpe atıyorum.
Dans etmenin en sevdiğim yanı kuralları olsa gerek. Her şeyin mümkün olduğu bu dünyada dansın kendine has katı kuralları var. Foxtrot'ta iki yavaş ve iki hızlı adım atılıyor. Cha-cha'da iki yavaş sonra üç hızlı adım. Koreografi ve disiplin tartışmaya açık değil. Bunlar eski ve yerleşik kurallar. Kutu adımının kuralları her hafta değişmiyor. Sosyal danışmana göre on sene önce terapilere başladığımda ben sahtekar değildim. Başlangıçta ben de obsesif kompulsif bozukluk vardı. Danışman okuldan yeni mezun olmuştu ve hasta olduğumu kanıtlayacak bütün ders kitapları hala elinin altındaydı. Bana anlattığına göre obsesif kompulsifler ya etrafındaki şeyleri kontrol eder ya da temizlerlermiş. Rackman ve Hudson bin dokuz yüz seksen. Ona göre ben ikinci gruptaydım. Evet, temizlik yapmayı seviyordum ama ömrüm boyunca itaat etmeye çalıştırıldım. Tek yapmaya çalıştığım şey onun bu aptal tezini doğrulamaktı. Danışman hastalığın belirtilerini söylemişti. Ben de elimden geldiğince bunlara uyup sonra da beni tedavi etmesine izin veriyordum. Obsesif kompulsif bozukluktan sonra posttravmatik strese yakalandım. Sonra agorafobik oldum. Panik atak hastası oldum. Kaldırımda bir yavaş iki hızlı dans adımlarıyla yürüyorum. Kafamda bir iki üç diye sayıyorum. Kaldırımın üstünde güvercinlerin arasında dağılmış bir sürü satış fişi olduğunu fark ediyorum. Şehirde gezinirken bir fiş daha alıyorum yerden. Bu seferki nereden baksan yüz yetmiş üç dolar nakit demek. Ama onu da çöpe atıyorum. Sosyal danışmanla ilk karşılaşmamızın üstünden üç ay geçtikten sonra ona çocukluğumu anlatmadığım için disosiyatif kişilik bozukluğum olduğunu söylemişti. Daha sonra haftalık terapi gruplarına katılmadığım için şizotipal kişilik bozukluğu sahibi olmuştum. Sonra iyi bir vaka çalışması olacağını düşündüğü için bende koro sendromu olduğunu söyledi. Bu sendroma sahip olan kişiler penislerinin gün geçtikçe küçüldüğüne ve yok olduğunda da öleceklerine inanıyorlardı. Fabian bin dokuz yüz doksan bir, Tseng ve diğerleri bin dokuz yüz doksan iki. Daha sonra bende D A T sendromu olduğuna, yani rüyada boşaldığımda veya işediğimde bütün spermleri kaybettiğime inanarak kriz geçirdiğime karar verdi. Chatta ve Ahuja bin dokuz yüz doksan. Bu sendromun temelleri kemiklerde bir damla iliği üretebilmek için kırk damla kana ve bir damla sperm üretebilmek için kırk damla iliğe ihtiyaç olduğunu varsayan eski bir Hint inanışına dayandırılıyordu. Aktar bin dokuz yüz seksen sekiz. Sürekli yorgun oluşumun sebebini buna bağlıyordu danışman. Spermi düşününce aklıma seks, seksi düşününce cezalandırılma, cezalandırmayı düşününce ölüm, ölümü düşününce de aklıma fertilite holis geliyordu. Danışmanımla onun serbest çağrışım dediği alıştırmayı yaptık. Her görüşmemizde sosyal danışman bende başka bir hastalık olabileceğini söylüyor ve belirtilerinin ne olduğunu öğrenmem için bana farklı kitaplar veriyordu. Hastalığım her neyse bir sonraki hafta buluşuncaya kadar o hastalığın bütün belirtilerini göstermeye başlıyordum. Bir hafta piroman oluyordum, sonraki hafta cinsel kimlik bozukluğuna yakalanıyordum. Danışman teşhirci olduğumu söylüyordu. Ben de bir sonraki görüşmemizde ona popomu gösteriyordum. Bende konsantrasyon eksikliği olduğunu söylüyordu. Konuyu değiştirip duruyordum. Klastrofobim vardı. O yüzden evin önündeki verandada yapıyorduk görüşmemizi.
Şehirde yürümeye devam ederken adımlarımı çaça dansının iki yavaş, üç hızlı ve tekrar iki yavaş adımlarına uyduruyorum. Kafamda o gün tüm öğleden sonra dinlediğimiz on şarkı yankılanıp duruyor. Kaldırımda bana beş dolar getirecek bir satış fişi görüyorum ve çaça adımlarıyla geçip gidiyorum yanından. Danışmanın bana verdiği kitabın adı Ruh Hastalıkları Teşhis ve İstatistik El Kitabı'ydı. Kısaca R H T İ diyorduk. Okumam için bir sürü ders kitabı da vermişti bana. İçlerinde çıplak bebekleri havaya kaldırırken veya gün batımında deniz kenarında el ele yürürken mutlu görünmeleri için para alan modellerin renkli resimleri vardı. Sefalet resimleri için modellere kollarına yasa dışı bir uyuşturucu zerk etmeleri veya önlerine bir içki bardağıyla tek başına bir masanın başında kamburunu çıkarak oturmaları için para ödenmişti. Artık durumumuz öyle bir hal almıştı ki danışman o haftaki hastalığıma karar vermek için R H T'yi yere atıp hangi sayfanın açık kaldığına baksa da olacaktı. Bu şekilde mutluyduk. En azından bir süre için. Danışman her hafta gelişme gösterdiğimizi düşünüyordu. Nasıl davranmam gerektiği konusunda elimde hep bir senaryo oluyordu. Sıkıcı değildi ve danışman başıma sürekli sahte sorunlar açtığı için gerçek sorunları dert edecek vaktim kalmıyordu. Her salı danışman bana teşhisi koyuyordu, böylece yeni görevime alışmış oluyordum. Birlikte geçirdiğimiz ilk yıl intihar etmeyi düşünecek kadar boş vaktim olmamıştı. Beynimin yaşını belirlemek için Stanford Binet testi yaptık. Wechsler testi yaptık. Çok aşamalı Minnesota kişilik envanterini doldurduk. Çok eksenli Millon klinik testini yaptık. Beck depresyon testini yaptık. Danışman benimle ilgili her şeyi buldu. Gerçek hariç. Ben tedavi olmak istemiyordum. Sorunum gerçekte her neyse onun düzeltilmesini istemiyordum. İçimdeki küçük sırların hiçbiri su yüzüne çıkmak ve mitlerle, çocukluğumla ve kimyasal reaksiyonlarla açıklanmak istemiyordu. Geriye hiçbir şey kalmayacağından korkuyordum. Bu yüzden içimdeki gerçek kin ve korkular hiçbir zaman gün ışığına çıkmadı. Angstımın üstünden gelmek istemiyordum. Asla ölen ailemle ilgili konuşmuyordum. Danışman üzüntünü belli et diyordu. Çözmeye çalış, arkanda bırak. Danışman beni gerçek olmayan yüzlerce sendromdan kurtarmış ve sonunda da aklımın başımda olduğunu açıklamıştı. Çok mutluydu, kendiyle gurur duyuyordu. İyileşmiş bir halde beni gün ışığına çıkarmıştı. İyileştin, ilerle, yürü. Modern psikolojinin mucizesi. Yüksel. Doktor Frankenstein ve onun canavarı. İnsan yirmi beş yaşında olunca bu tür şeylerin etkisi biraz sersemletici oluyor. Tek yan etkisi de hırsızlık yapmaya başlamam oldu. Kleptomaniye girişim o kadar iyiydi ki terk edemedim. Ta ki bu geceye kadar. Aradan on yıl geçti. Bu gece şehirde yürürken yerden başka bir satış fişi alıyorum. Sonra da çöpe atıyorum. Danışmanımın kurcalamasını engellemek için on yıl boyunca sakladığım problemlerimden kurtulmak için sadece kızın biriyle çaça dansı yapmam gerekiyormuş. Üstelik kronik hırsızlığımdan da kurtuldum.
Danışmanın bulup çıkarmasına izin vermediğim tek gerçek psikozumu bir yabancı tedavi etti. Sadece dans etmiştik. Fertility kardeşi hakkında konuşmuş, F B I'ın telefonunu dinlemeye alışmış olduğunu ve kardeşini her aradığında arkadan devletin kayıt sesinin klik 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 eden sesini duyduğunu söylemişti. Daha Trevor kendini öldürmeden önce Fertility bunun olacağını biliyordu. Geleceğe dair gördüğü ilk rüyaydı bu. Sonra biraz daha dans ettik. Sonra onun gitmesi gerekti. Gelecek hafta aynı saatte aynı yerde olacağına söz verdi. Bu gece bir sokak lambasından diğerine kadar foxtrot dansı yaparak yürüyorum. Vals beynimde çalıyor. Fertility Hollis'in anısı kollarımda göğsüme yaslanmış duruyor. Eve bu şekilde giriyorum. Yukarı çıkmadan telefonun çaldığını duyuyorum. Belki bir şizoid, bir paranoyak veya bir pedofil arıyordur. Onlara biliyorum demek istiyorum. Ben o filmi gördüm. Belki de arayan Fertility Hollis'tir. Benimle bugünkü dans hakkında konuşmak istiyordur. Bana benimle ilgili ikinci izlenimini anlatacaktır. Belki de para kazanmak için yaptığı berbat işin ne olduğunu söyleyecektir. Asansörün kapısı açılır açılmaz telefona yetişebilmek için fırlıyorum. Alo. Dairenin kapısı açık kalıyor. Balığa yem vermem lazım. Perdeler hala açık ve dışarıdaki hava kararmak üzere. Bu tarafa bakan biri içeriği rahatça görebilir. Telefonun diğer ucundaki adam, Tanrı ömrüm boyunca görevini eksiksiz yapmayı kısmet etsin diyor. Hiç düşünmeden cevap veriyorum. Çalıştığımız şu gün için Tanrı'ya şükürler olsun. Bu dünyadaki çabalarımız etrafımızdaki herkese cennetin kapılarını açsın diyor. Kimsiniz diye soruyorum. Tanrı görevimizi tamamlamadan ölmekten bizi esirgesin diyor. Sonra da telefonu kapatıyor. otuz altıncı bölüm. Krom eşyaları cilalamanın bir yolu da maden suyu kullanmaktır. Fil dişinden yapılma eşyaları veya çatal bıçak takımlarının kemik saplarını temizlemek için limon suyu veya tuzlu ovun. Takım elbisesinin parlamasını önlemek için kumaşı su ve amonyak karışımıyla ıslatın, sonra da nemli bir bezin üstünden ütüleyin. En mükemmel Bourguignon usulü büfteği yapmak için sosun içine biraz portakal kabuğu rendeleyin. Kiraz lekesini çıkarmak için lekeyi olgun domatesle ovun, sonra da her zamanki gibi yıkayın. İşin sırrı paniğe kapılmamakta. Pantolonların ütü çizgisini belirleştirmek için pantolonun tersine çevirip çizgiyi içeriden sabun sürün. Tekrar tersine çevirin ve her zamanki gibi ütüleyin. İşin hilesi sürekli meşgul olmakta. Katilin beni aramış olması gerçeğine rağmen işlerimi her zamanki gibi yapmaya devam ediyorum. İşin sırrı hayal gücümüzün aşırı çalışmasına izin vermemekte. Bütün gece boyunca temizlik yapıyorum. Uyuyamıyorum. Fırını temizlemek için önce biraz amonyak kaynatıyorum. Pantolonların ütü çizgisinin bozulmaması için kullanabileceğiniz bir diğer yöntem de ütü bezini su ve sirkeyle ıslatmaktır. Tırnaklarımın içindeki pislikleri temizliyorum. Eğer pencerelerden birini açmazsam kaynayan amonyağın kokusundan bayılacağım. Evet, ağzımdaki baklayı çıkarmam lazım. Sosyal danışman kayıp. Her on dakikada bir ofisinden arıyorum. Her seferinde karşıma telesekreter mesajı çıkıyor. on sene boyunca onu ilk kez arıyorum ve tek duyduğum lütfen bip sesinden sonra mesajınızı bırakın mesajı.
Bana bahsettiğin o psikopat var ya diyorum, işte o aradı. Bütün gece boyunca on dakikada bir ofisini arıyorum. Lütfen bip sesinden sonra mesajınızı bırakın. Bana bir koruma ayarlaması lazım. Telesekreter aleti lafımı bitirmeden sözümü kesip duruyor. O yüzden ben de tekrar arıyorum. Lütfen mesaj bırakın. Beni yirmi dört saat koruyacak silahlı polis refakatine ihtiyacım var. Lütfen mesaj bırakın. Koridorda biri olabilir ve benim tuvalete gitmem gerekiyor. Lütfen mesaj bırakın. Bana bahsettiğin katil benim kim olduğumu biliyor. Aradı, nerede yaşadığımı biliyor. Telefon numaram onda var. Lütfen mesaj bırakın. Beni ara, beni ara, beni ara. Lütfen mesaj bırakın. Eğer sabaha intihar etmiş bulunursam bil ki bu bir cinayettir. Lütfen mesaj bırakın. Eğer katilin teki kafamı fırına sokarsa ve sabaha ölü bulunursam bunun sebebi senin mesajlarını kontrol etmiyor olmandır. Lütfen mesaj bırakın. Bak diyorum telesekretere, bu gerçek. Bu paranoyaya bağlı bir hayal değil. Bunları tedavi etmiştin, hatırlıyor musun? Lütfen mesaj bırakın. Bu şizoid bir fantezi değil. Halüsinasyon görmüyorum, inan bana. Lütfen mesaj bırakın. Sonra da telesekreterin bantı doluyor. Bütün gece buzdolabı giriş kapısının arkasına dayanmış olarak kulak kabartıyorum. Hiç uyumuyorum. Tuvalete gitmem lazım ama hayatımı riske atacak kadar sıkışmadım. Birileri koridorda yürüyor ama kimse durmuyor. Bütün gece boyunca kapımın koluna dokunan kimse olmuyor. Telefon çalıp duruyor. Sosyal danışman arayabilir diye cevap veriyorum ama arayanların hiçbiri o değil. İnsan sefilliğinin her zamanki resmi geçidi. Evlenmeden hamile kalanlar, kronik hastalar, madde bağımlıları. Ben telefonu yüzlerine kapatmadan önce dertlerini çabucak anlatmaları gerekiyor. Hattı meşgul etmemeliyim. Telefon her çaldığında içimi hem sevinç hem korku kaplıyor. Çünkü arayan danışman da olabilir, katil de. Yaklaşmak ve uzak durmak. Telefona cevap vermek için pozitif ve negatif teşvik. Yaşadığım paniğin ortasında merhaba yine ben, bütün hafta seni düşündüm. Buluşmamızın kurallara aykırı olup olmadığını sormak için aradım. Seninle gerçekten tanışmak istiyorum demek için Fertility arıyor. Bir yandan ayak seslerini dinleyip koridora açılan kapının altındaki ışık hüzmesine bir gölgenin düşmesini beklerken diğer yandan yangın merdiveninde kimse var mı diye perdeyi kaldırıp bakıyorum. Arkadaşının ne oldu diye soruyorum. Onunla bugün buluşmayacak mıydın? He, o mu diyor Fertility. Evet, onu bugün gördüm. Ve kadın parfümü ve saç spreyi kokuyordu diyor Fertility. Kardeşim onda ne buldu hiç anlamıyorum. Parfüm ve saç spreyini güllere sıkmıştım ama bunu onu söyleyemem. Ayrıca tırnaklarında kırmızı oje lekeleri vardı. Dokunduğum güllerden bulaşan kırmızı sprey boya. Ve çok kötü dans ediyor. Şu anda beni öldürseler bile bu gereksiz olur. Dişleri de bir garip, çürük değiller ama küçük ve yamuk yumuklar. Kalbime bir bıçak saplasanız bile artık çok geç. Ayrıca iğrenç ve maymun eli gibi küçük elleri var. Şu anda bir cinayete kurban gitmek, taze bahar havası almak gibi gelirdi.
Yani bu da demek oluyor ki sosis gibi küçük bir penisi var. Fertility konuşmaya devam ederse yarın sabaha sosyal danışmanın hastalarından biri daha eksilmiş olacak. Şişko değil diyor Fertility. Balina gibi değil ama yine de bana göre çok şişman. Dışarıda keskin bir nişancı olabilir diye storları açıp iğrenç şişko gövdemi pencerenin önüne yerleştiriyorum. Elinde dürbünle tüfeği olan herhangi biri varsa lütfen beni şu anda vursun. Hem de tam koca yağlı kalbimden, tam küçük sosisimden vursun. O senin gibi değil diyor Fertility. Ne kadar benzediğimizi görsen çok şaşırırdın diyorum içimden. Sen çok gizemlisin. Eğer şu mozoledeki herifle ilgili bir şeyi değiştirebilseydim bu ne olurdu diye soruyorum. Beni daha fazla taciz etmemesi için diyor Fertility, onu öldürürdüm. Bu konuda pek de yalnız sayılmazsın hani. Başımın üstünde yerin var. Bir numara al ve sıraya geç. Boş ver onu derken sesi boğuklaşmaya başlıyor. Seni baştan çıkarmak için aradım aslında. Ne yapmamı istersin? Hadi bana kötü bir şeyler yaptır. Fırsat kapıyı çalıyor. İşte planımın bir sonraki safhası. Bu yüzden cehenneme gidebilirim ama yine de Fertility'ye o beğenmediğin herif var ya, işte onu zevkten çıldırtmanı ve sonra da neler hissettiğini bana anlatmanı istiyorum diyorum. Dünyada olmaz diyor. O zaman telefonu kapatıyorum diyorum. Bekle, ya seni arayıp yalan söylersem, ya uydurursam nereden bileceksin diyor. Hayır diyorum, bilirim, buna emin olabilirsin. O hilkat garibesiyle hayatta yatmam. Sadece öpersin belki. Fertility hayır diyor. Peki ya buluşsanız, bütün bir öğleden sonra birlikte geçirseniz, mezarlıktan çıkınca belki daha iyi görünüyordur. Birlikte piknik yapın, eğlenceli bir şeyler yapın. Eğer yaparsam benimle birlikte olur musun diyor Fertility. Kesinlikle diyorum. Sayfa iki yüz on beş, otuz beşinci bölümde bırakıyorum.